Sorumuzda önce integralimizi alalım. X karenin integrali x küp bölü üç artı x'in integrali x kare bölü iki eksi üç x diye integralimizi aldık. Daha sonra belirli integral olduğu için sınırlarımızı yazacağız. Önce x yerine bir yazarsak bir bölü üç artı burası iki olur, eksi üç olur. Daha sonra da eksi deyip x yerine sıfır yazarsak sıfır olur. Öyleyse buradaki toplama çıkarma işlemlerini yaparsak cevabımız eksi iki bölü üç yani Ceyhan olur. İlk olarak ifademizi düzenlemek için dağılma işlemini uyguluyoruz. altıyı da dağıtıyoruz. Bu durumda ne elde ederiz? X küp artı iki x kare artı dört x kare artı sekiz x artı altı x ve artı on iki. Daha sonra benzer terimleri toplayacak olursak ifadeyi düzenleyelim. X küp artı altı x kare artı on dört x artı on iki oldu düzenlenmiş şekli. Şimdi integralimizi alalım. X üzeri üçün integrali x üzeri dört bölü dört artı x karenin integrali x küp bölü üç artı x'in integrali x kare bölü iki artı on iki x. Belirli integral olduğu için sınırlarımız sıfırdan bire kadar. X yerine önce bir yazalım. Burası bir bölü dört olur. Artı x yerine bir yazarsak burası iki olur. bir yazarsak burası yedi olur. Bir de on iki var. Topladığımızda bir bölü dört artı dokuz, on iki daha yirmi bir yapar. Burada da payda işlersek seksen dört bir daha seksen beş bölü dört yani Adana olmalı. Sorumuzda b bölü a'yı yazdıktan sonra x'in integrali x kare bölü iki olacak. B'nin integrali de bx olacak. Daha sonra eksi a'dan a'ya kadar sınırlar yazıldığında sonucun eksi on iki b çıkması gerekiyormuş. Öyleyse önce x yerine a yazıyoruz. X gördüğümüz yere a yazarsak b bölü a çarpı a kare bölü iki eksi b çarpı a. A yazdık. Daha sonra araya eksi koyup şimdi x gördüğümüz yere eksi a yazıyoruz. B bölü a. Eksi a'nın da karesi a kare olacağı için yine a kare bölü iki yazdık. Fakat burada x yerine eksi a yazarsak artı ab oldu. Eşittir eksi on iki b'ymiş. Bu eksiyi buraya dağıttığımızda bakın bunun aynısının eksilisi olduğu için bunlar birbirlerini götürecek. Fakat eksi ab eksi ab daha eksi iki ab yapacak. Eşittir eksi on iki b ise. Her iki tarafı eksi iki b'ye bölersek a'yı yalnız bırakabiliriz. Bunlar giderse a burada yalnız kalır. Burada da cevabımız a altı bulunur.
Bize sorulan ifade integralini alırken eksi iki fonksiyonu görüyorsunuz kritik noktası olduğu için. Biz de eksi üçten eksi bir aralığın integralini birden alamayız. Önce eksi üçten eksi ikiye kadar fonksiyonumuzu parçalarız. Artı deriz. Eksi ikiden de eksi bire kadar diyebiliriz. Daha sonra eksi üç ile eksi iki aralığında, yani fonksiyonumuz eksi ikiden küçük olduğu için bir eksi x'in integralini alacağız. birin integralini aldık x, x'in integralini aldık. X kare bölü iki oldu. Sınırlarımız eksi üçten eksi ikiye. Ee, fonksiyonumuz eksi ikiden büyük olduğu için bu durumda da x artı beşin integralini alacağız. O da x kare bölü iki. beşin integrali de beş x olur. Sınırlarımız da eksi ikiden eksi bire. Önce üstteki sınırımızı yazarız. Eksi iki yazarız. Buraya eksi iki yazdık. Daha sonra x'e eksi iki yazıp karesini aldık. dört. dört bölü ikiden tekrar burası eksi iki oldu. Sonra araya eksi koyduk. Sonra eksi üçü yazarız. Ee, burada eksi dokuz bölü iki olur. Artı koyduk işareti. Şimdi eksi bir yazarsak burası bir bölü iki eksi beş olur. Araya eksi koyup eksi iki yazarsak dört bölü iki eksi on olur. Evet, burası eksi dört. Burası ise ikisi de artı olur. Ee, artı üç artı dokuz bölü iki. Buraya bakarsak artı bir bölü iki eksi beş eksi dört bölü iki artı on. Şimdi normal sayıları topladığımızda burada artı on var. Eksi beş ile toplarsak artı beş olur. üç ile toplarsak beşi sekiz olur. Eksi dört ile toplarsak dört kalır. Kesirleri toplarsak on bölü iki, on bölü ikiden dört bölü iki çıktı. altı bölü iki. Yani üç kalır. Cevabımız da yedi bulunur. İfadeyi önce parçalayalım. Eksi üçten üçe kadar üç x kare dx artı eksi üçten üçe kadar fx dx diye ifademizi parçaladık. Şimdi fx fonksiyon tek fonksiyon olduğunu söylediği için tek fonksiyonlarda böyle alt sınır ve üst sınır birbirinin tam zıt işaretlisi olursa buranın sıfır olduğunu biliyoruz. Öyleyse hesaplamamız gereken sadece burası var. üçü yazdıktan sonra x karenin integralini alıyorum. X küp bölü üç oluyor. üçler gidiyor. Sadece sınırları yazmak kaldı. X yerine üç yazarsak yirmi yedi, araya eksi koyup x yerine bir de eksi üç yazarsak eksi yirmi yedi. Buradan da cevabımız elli dört yapar.
Sorumuzda alt sınırlarımızla üst sınırlarımız tamamen aynı. Görüyorsunuz ikiden dörde, ikiden dörde, ikiden dörde. Bu fonksiyonların hepsini birleştirebiliriz o zaman. ikiden dörde alırız. X küp eksi x artı üç artı iki x eksi bir eksi x eksi üç diye tek parça elde ettik. Daha sonra bunu düzenleyelim. Benzer olan terimleri toplayıp çıkartalım. X küple toplanacak bir şey yok. Fakat bu iki x eksi x ve eksi x toplarsak gider. üç ile eksi üç ile topladık gider. Geriye sadece eksi bir dx kalır. X küpün integrali x üzeri dört bölü dört. birin integralimiz de x. Sınırlarımızı yazalım. ikiden dörde. Önce x yerine dört yazarsak dört üzeri dört iki yüz elli altı bölü dört veya dördün küpü kalır dörde böldüğümüzde. Oradan da altmış dört kalır. Eksi dört. Daha sonra araya eksi koyup x yerine iki yazarsak on altı bölü dört, dört. Sonra x yerine iki yazdık. Burası altmış eksi ikiden de cevabımız elli sekiz yapar. Sorumuzda üçten dokuza kadar fx dx'in sıfır olması demek. Ee, ve dördün ters görüntüsü üç, eksi ikinin ters görüntüsü dokuz demek. Şöyle grafikte bunu açıklayabiliriz. Şöyle bir grafiğimiz olsun. Fonksiyonumuzda üç burada bulunsun. üçün görüntüsüne dört diyebiliriz. Değil mi? Şurası dört. dokuzun görüntüsüne de eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Burası da dokuz, görüntüsü eksi iki. Fonksiyonumuzun eğrisi de şöyle bir eğri olsun. Görüyorsunuz. Şöyle çizelim. Evet. üçün görüntüsü dört. Dolayısıyla dördün ters görüntüsü üçe eşit. dokuzun görüntüsü eksi iki. Eksi ikinin ters görüntüsü dokuza eşit. Ve üçten dokuza kadar bu fonksiyonun integralini almak demek, e, bu e, eğrinin x ekseni ile arasında kalan bölgeye a diyelim. Buradaki x ekseni arasında kalan alana da b diyelim. Burada üçten dokuza kadar fx dx demek bu alanla bu alan arasındaki fark demek. Çünkü eksenin altına kalan alanı eksi alıyorduk. Buranın sıfıra eşit olduğunu söylemiş bize. E, bu da A ile B alanlarının eşit olduğu anlamlarına geliyor. Peki sorulan ne? Sorulan fonksiyonun tersinin eksi iki ile dört aralığındaki e, integrali. Bu da tersi olduğu zaman fonksiyonla y ekseni arasında kalan olmuş alan olmuş oluyor. Yani eğri ile y ekseni arasında kalan alanı bize soruyor. Bu alanı bulurken burayı şöyle bir dikdörtgenlere böleceğiz. Şurada bir dikdörtgen elde ettik. Bu dikdörtgen alanı uzun kenarına bakıyorsunuz altı. Kısa kenarına bakıyorsunuz üç. Çarptık, alanımız on sekiz çıktı. Şimdi buradaki alanı bulurken de ne yapacağız?
Şurada bir dikdörtgen elde edelim. Şurası altı birim. Burası da iki birim. Yani buranın alanı on iki. Buranın alanı on iki olduğuna göre şu B'yi çıkartıp buranın alanı on iki eksi B diyebiliriz. E, A da B'ye eşitti. Burayı da B dersek eğer. Dolayısıyla tüm bölgeleri toplayalım. Bir on sekizimiz var. Bir B bölgemiz var kırmızı olan yerde. Bir de on iki eksi B var. Topladığımızda tüm alanımız otuz bulunur. Evet, sorumuzda integralimizi alacak olursak f'in türevinin integrali ne olur? F olur. E, belirli integral olduğu için de c'yi yazmayız. Sınırlarımızı yazarız. Eksi ikiden beşe kadar. Öyleyse önce üst sınırımız yazılır fonksiyonda. Daha sonra eksi alt sınırımız x yerine yazılır. E, grafikte beşin görüntüsünün bir olduğunu söyleyebiliriz. Eksi fonksiyonumuzda eksi ikinin görüntüsünde sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse cevabımız bir olmalı. İfadenin integralini alabilmek için fx eşittir u dönüşümü yapalım. Burada her iki tarafın türevini alalım. Yani diferansiyelini alıp yana dx ekledik. Türevini alıp yana du ekledik. Öyleyse eksi üçten yediye kadar fx yerine u demiştik. Fx, f üssü x, pardon, türevini aldığımızda f üssü x olacaktı. F üssü x dx de du olmuş oldu. İntegralini alırsak eğer u kare bölü iki olur. Sınırlarımız tabii ki ama u'ya göre dönüştürebiliriz. Veya bunu tekrar x'e geri döndürürsek eğer fx'in karesi bölü iki sınırlarımız da eksi üçten yediye oldu. Şimdi getirelim yediyi yerine yazalım. O zaman f yedinin karesi bölü iki eksi getirelim x yerine eksi üç yazalım. F eksi üçün karesi bölü iki. Peki f fonksiyonunda yedinin görüntüsüne bakıyorsunuz sıfır. Öyleyse sıfır bölü ikiden sıfır olur. F fonksiyonunda eksi üçün görüntüsüne bakıyorsunuz dört. O zaman dördün karesi on altı bölü ikiden sekiz olur. Cevabımız da eksi sekiz yapacaktır. İfademize baktığınızda aslında burada bir bölümün türevi var. Nasıl bölümün türevi? Hani birincinin türevi çarpı payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi var ya. Yani burası aslında fx bölü x'in türevi alınmış da yazılmış. Bakın. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi bir. Burada bir varmış gibi düşünebiliriz. Çarpı pay bölü paydanın karesi. Yani biz bunun integralini aldığımızda fx bölü x'i elde edeceğiz. Daha sonra sınırlarımız ne peki? Eksi ikiden beşe kadar. X yerine beş yazarsak önce f beş bölü beş eksi x yerine eksi iki yazarsak f eksi iki bölü eksi iki. Peki f beş nedir diye baktığımızda beşin görüntüsünü burada bulabilmemiz için arkadaşlar Benzerlik kullanabiliriz. Veya fonksiyonu bulabilirsiniz. Çünkü eğimi bakıyorsunuz üç bölü iki. Şuranın uzunluğu üç. Veya ikinin beşe oranı eşittir üçün a'ya oranı değil mi? Benzerlikten yaptım. Buradan iki a on beş ise a on beş bölü iki yapar. on beş bölü ikiyi de beşe bölersek üç bölü iki yapar. Peki f fonksiyonunda eksi ikinin görüntüsü bakıyorsunuz hep sabit çıktığı için o da üç yapar. Dolayısıyla buraya artı yapıp üç bölü iki diyebiliriz. altı bölü ikiden de cevabımız üç bulunur. Sorumuzda x yerine t üzeri altı dönüşümü yapılmasını istemiş. Yapalım dönüşümümüzü. Dönüşüm yapılırken her iki tarafın diferansiyelini alıyoruz. Yani burada x'e göre türev al, yanına dx ekle. Burada t'ye göre türev al ve yanına dt ekle. Şimdi dönüşüme başlayalım o zaman. Tabi sınırları da dönüştürmeniz gerekiyor. Bu sınırlar x'e göre. Yani buradaki x yerine sekiz yazıp t'ye göre sınırı bulmamız gerekiyor. Peki t üzeri altı sekiz ise sekiz yerine de iki üzeri üç yazıp her iki tarafın altıncı dereceden kökünü alırsak eğer, buradaki üst ve kökün derecesi sadeleşir. Geriye karekök iki kalır. Şimdi bir de buraya hemen yazalım isterseniz, sınırları dönüştürdük ya, sekiz yerine kök iki yazmalıymışız. Şimdi gelelim üst sınırımız yirmi yedi yerine ne yazacağız? T üzeri altı x'e eşit. X yerine bu defa yirmi yedi yazıp t cinsinden bulacağız. yirmi yedi üç üzeri üç demek. Her iki tarafın altıncı dereceden kökünü alırsak bu da üstler sadeleşir. Karekök üç olur. Üst sınırımızı da bulduk. Daha sonra küp kök x yerine ne yazacağız? Eğer t üzeri altı x'e eşitse, pardon, her iki tarafın küp kökünü alıyoruz. Hem bu tarafın hem bu tarafın küp kökünü alırsak buradaki sadeleşir. T kare kalır. Küp kök x yerine demek ki bizim t kare yazmamız gerekiyormuş. Karekök x yerine o zaman ne yazarız? Her iki tarafın küp kökünü alırsak, pardon karekökünü alırsak o da t küp olacaktır. Sonra paydamızda altıncı dereceden kök x zaten t'ye eşit olur. Dx yerine ne yazmamız gerekiyordu? altı çarpı t üzeri beş çarpı dt yazmamız gerekiyor idi. Şimdi üst tarafı eksi t kare parantezine alırsak eğer, şöyle yazalım. Kök ikiden kök üçe kadar eksi t kare parantezinde burada ne olur? Eksi bir artı t olur. Paydadaki ile aynı olsun diye böyle bir parantez aldım ki bu t eksi bir ile bir eksi bir artı t aynı olsun, sadeleşsin. Geriye de altı çarpı t üzeri beş çarpı dt kaldı.
altıyı integralin dışına çıkarttık. Sınırlarımız kök ikiden kök üçe. E, fakat eksi şıklarda hiçbirinde eksi bu eksiyi yazmamış. O eksiden ben de kurtulmak için ne yaparım? Alt sınırla üst sınırı yer değiştiririm. Burayı kök üç, burayı kök iki yaparım. Eksiden kurtulmuş olurum. Geriye de t üzeri beş çarpı t kare t üzeri yedi kalır. Kök üçten kök ikiye kadar altı çarpı t üzeri yedi C seçeneğinde bulunuyor. İlk olarak yapmamız gereken burada polinomun integralini alıp polinomu bulmak. Öyleyse başlayalım. Pn eşittir x küpün integrali x üzeri dört bölü dört eksi x'in integrali x kare bölü iki. Fakat sınırlarımız var. Sınırlarımız n'den n artı bire. Önce n artı bir yazıyoruz. N artı birin dördüncü kuvveti bölü dört artı, pardon arada eksi vardı. N artı birin karesi bölü iki. Önce üst sınırı yazdık. Daha sonra araya eksi koyduk. Şimdi de n'i yazacağız. Alt sınırı yazacağız. Yine parantez açalım. N üzeri dört bölü dört eksi n kare bölü iki. Evet, polinomumuz ortaya çıktı. Bu polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan demek. Bunun sıfıra eşit de x gördüğün yere bir yaz. Şimdi bizim bulduğumuz polinomumuz n'e bağlı bir polinom. Fakat burada px'in demiş. O yüzden biz de bunu ne yaparız? N gördüğümüz yere x yazarsak ifade x'e dönüşmüş olur. Fakat aynı şeyi tekrar yazmayalım. Biz getirelim. X, e, px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalanı bulmak için x yerine bir yazacaksak burada da n yerine bir yazalım. O zaman eşittir. iki üzeri dört on altı olur. on altı bölü dörtten dört gelir. Eksi n yerine bir yazarsak ikinin karesi dört. dört bölü ikiden iki gelir. Eksi n yerine bir yazarsak burası bir bölü dört olur. N yerine bir yazarsak burada bir bölü iki olur. Öyleyse burası iki oldu. Eksi burayı da iki ile genişletirsek eksi bir bölü dört yani artı bir bölü dört olur. Buradan da cevabımız dokuz bölü dört bulunur.